Günaydınlar.
Merhaba. Merhaba. Hayırlı işler.
Hayırlı haftalar olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Hayırlı işler olsun.
Soba başı muhabbeti.
Böyle başkanımla biz ya.
Günaydın.
Günaydın başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın.
Hayırlı haftalar diliyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi misiniz? Sağ olun. Başkanım da böyle ziyarette bulunan dedik.
Merhaba, kolay gelsin. Günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Günaydın, hayırlı haftalar diliyorum.
İyi, sağ ol, teşekkür ederim. Sen de
Allah.
Allah Günaydın.
Hoş geldiniz. Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz biz de, sağ olasın.
Geldiniz. Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Günaydın. Kolay gelsin. Günaydın.
Merhaba.
Nasılsınız? Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız?
Evet, hayırlı işler diliyorum.
Hazırlık öğlene. Hı hı. Teşekkür ederim. Kimse yok zannettim.
Şu an oturuyordum salonda.
Ha, iyi.
Evet, günaydınlar.
Günaydın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun.
Yalnızsın galiba bugün.
Ortağım vardı da o gitti.
Tamam, sobayı yakmadın mı?
Sobayı yaktım yeni.
Tamam, yakınca geliriz o zaman. Hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Günaydın.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Günaydın. Hayırlı haftalar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Geçmiş olsun.
Ya herkes salgın var.
Soğuk aldın mı?
Büyük ihtimalle beri daha yeni gidiyormuş.
Çok şey var ya.
Ha.
Ziyaret edelim dedik.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler Allah aşkına.
Sağ olun. Soba da güzel.
Hoş geldiniz.
Müziğimiz de güzel yanıyor.
Evet başkanım buyurun.
Evet.
İyisiniz.
Sağ olun.
Mustafa abimiz.
Sizi gördük, daha iyi oldu.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Her yerdeyim abla. Sen nasılsın?
Her yerdesin, evet.
Merhabalar. Evet, tekrar merhaba. Kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Abi hoş geldin.
Burası da çok güzel değil mi?
Burada çok, evet, evet. Dizaynı mükemmel.
Evet.